وَالَّذ۪ينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْاِثْمِ وَالْفَوَاحِشَ. Onlar günahların büyüklerini işlemek şöyle dursun, onların sebeplerinden bile uzak duruyorlar. Hani şeriat size yalan konuşma der. Ama tarikat yalanı akla getirme der. Hakikat ise hiç zorlanmadan o yalan senin dünyana girmesin. Şeriat sana zinaya yaklaşma der. Tarikat ise onu hiç aklına düşürme der. وَالَّذ۪ينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْاِثْمِ. Onlar günahın yollarından, sebeplerinden de uzak dururlar. Bakarlar, kardeş, arkadaş görürler. Kredi almışlar, evleri, arabaları, her şey en iyisinden, en iyi markadan. Ama onların bir de hesap faslı var. Kendinden önce yaşayanlar gibi onlar da ayrılacaklar. Cenab-ı Hak onlara فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Sen banka kredileri açıklanırken şu kadar düşük faiz dedikleri zaman koşmuştun oraya. Peki ya o zaman hocalar sana faizi alanlar, verenler Allah'la savaşıyorlar. Bu ayeti duymamış mıydın? Müslümanlar وَالَّذ۪ينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْاِثْمِ İsmi, yani onlar günahın sebeplerinden, ondan da uzak dururlar. Dedikodu yapmazlar. Dedikodu yapılan bir mecliste oturmaktan haya ederler. Tüyleri diken diken olur. Eğer bir yerde bir gıybet söz konusuysa, bir Müslümanın gıybeti yapılıyorsa, iğrenirler orada durmaktan, ayrılırlar. Boyundan, soyundan, renginden dolayı aşağılanıyorsa bir Müslüman, iğrenirler öyle bir mecliste durmaktan. Başka vel fevahişe, bir de fuhşiyattan, zinadan, sebeplerinden, onlardan uzak duranlar var ya, işte ahiret onlar için çok daha hayırlı.